Mustafa Kemal. Mustafa Kemal. Annesi Zübeyde, babası Ali Rıza. Doğum yeri Selanik. 1881. Gözleri mavi, saçları sarı. 1938'de uykuya daldı. 29 Ekim 1923. Şan ve şeref için gönül verdik sana. Da Amasya'dan Sivas'a. Zafer dolu. Kutlu olsun bayramımız. Tarihe sığmayan şanlar Türk'ündür. Ölümden korkmayan canlar Türk'ündür. Bayrağa renk veren kanlar Türk'ündür. Yurdumun en büyük bayramı bugün. 29 Ekim 1923. Şan ve şeref için gönül verdik sana. Atamızın yolunda Amasya'dan Sivas'a zaferlerle dolu. Kutlu olsun bayramımız. Tarihe sığmayan şanlar Türk'ündür. Ölümden korkmayan canlar Türk'ündür. Bayrağa renk veren kanlar Türk'ündür. Yurdumun en büyük bayramı bugün. 29 Ekim Cumhuriyet. 1923. Cumhuriyet. Şan ve şeref için Cumhuriyet. Gönül verdik sana. Cumhuriyet. Atamızın yolunda Cumhuriyet. Amasya'dan Sivas'a Cumhuriyet. Zaferlerle dolu Cumhuriyet. Kutlu olsun bayramımız. Cumhuriyet. Tarihe sığmayan şanlar Türk'ündür. Ölümden korkmayan canlar Türk'ündür. Bayrağa renk veren kanlar Türk'ündür.
Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Elanur.